Merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci derece denklem sorusu çözeceğiz. Gerçekten benim çok sevdiğim bir soru tipidir. Soruda diyor ki x kare eksi 6x artı a eksi 1 ikinci derece denkleminin kökleri rasyonel sayı ise a'nın alabileceği değerler toplamı nedir diyor. A pozitif olduğunu da unutmayalım bu arada. Şimdi bir defa kökün rasyonel olması ne demek? Bu kelimeyi neden kullandı? Yani niye rasyonel dedi? Çünkü biz ikinci derece denklemin köklerini bulurken mesela x1 derken ne diyoruz? Hemen eksi b artı kök delta bölü 2a diye formülümüz var değil mi? Eğer bu delta tam kare sayı değilse, yani şu kökün dışına çıkmıyorsa o zaman bu kök ne olur artık? İrrasyonel olur. Yani şöyle bir sallıyorum şu anda, diyelim ki 2 artı kök 3 bölü 4 diye bir rasyonel sayı olmaz. İrrasyoneldir çünkü kök dışına çıkmayan sayı var burada. Demek ki bizim deltamız kök dışına çıkmak zorunda. Peki biz bu deltayı bulalım. Ne çıkacak karşımıza bir bakalım. Hemen delta eşittir neydi? B kare eksi 4AC, yani eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı C dediğim burada eksi 1 değil aman ha, sabit olan yani x olmayan her şeydir C. Yani ne diyeceğiz? A eksi 1 diye yazacağız. Bunu hemen bir düzeltelim, şöyle dağıtalım. Burası 36 yaptı. Eksi 4A artı 4. Düzenlersek 36 değil ne yaptı? 40 yaptı değil mi? 40 eksi 4A yaptı. Güzel. Şimdi bu deltayı ben kök içine aldığımda, hani şu kökü bulacağım ya, bu kökü bulurken kök içine aldığımda kök delta 40 eksi 4a olmadı mı? Az önce ne dedik? Bu kök dışına çıkmak zorunda. Kök dışına çıktığı anda köküm artık ne olacak? Bulacağım kök rasyonel olacak. Hemen bir bakalım. Burada 4 parantezine alırsak şöyle mi oldu? Tabii kök 4 parantezine alırsak bu da dışarıya 2 diye çıkacak. Tabii güzel yazamadım. Hemen 10 eksi a olarak bulduk. Demek ki 10 eksi a sayısı kök dışına çıkmak zorunda. Peki a'da pozitif sayı olduğunu unutmayalım. Yani buraya a'ya 10'dan daha büyük bir değer veremeyiz. Kökün içi negatif olur. O zaman reel sayı bulamayız. Hemen devam edelim. Buradan ne gelir acaba? 10'dan küçük bir tam kare sayılara eşitlemek için 1 yapabiliriz. 9 olur değil mi? Sonra 6 verebiliriz. 4 olur ve dışarıya 2 diye çıkar. 10 verebiliriz. 0 olur. Kök 0 0'dır. Hatta 9 da verebiliriz. 1 yapar. Kök 1 de 1'dir. 4 tane tam sayı değeri alır. Bunları da bir toplayalım biz. Ne yapacaktır? 1 ile 9'u topladık. 10, 20, 26. Evet, demek ki A değerlerinin toplamı 26 olmak zorunda.